Arkadaşlar, bugün daha çok prova öğrendim ve sizin karşınıza çıktım. Birinci, başlayalım. Hemen televizyondan da açalım arkadaşlar. Birinci, Atabarı. Bu duymuyor asistan. Atabarı. Neredesin atabarı? Burada. Reklamı da atlatalım şimdi çıkarsa. beş saniye.
İçeriğindeki sodyum karbonatla dişlerinizi temizler.
Ah. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Uzun uzun kamışlar, ucunu bulamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu bulamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Uzun kamışlar, ucunu dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. İster al ister alma, alnına yazılmışım. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Dır barı, bahçede gördüm yarı. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yarı. Ses verdim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Ses vermedi, ağladım zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Birincisi bu kadardı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Başka bilmiyorum maalesef. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Merhaba arkadaşlar. Bugün yapabileceğiniz, okulda yapabileceğiniz çok güzel provalar göstereceğim. üç, iki, bir. Hadi başlayalım. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma virgül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatana. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atana. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatana. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da cüda. Etmesin tek vatanından beridir dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsünün nahmahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerref gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok. Irkıma yok. İzmihlal. Hakkıdır. Bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Arkadaşlar, şimdi bu provada ki şeyleri anlatacağız. Bu yatan asker bu arada. O şey vardı ya, heh, vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor vardı ya. O Mehmet Akif Ersoy'du. Bizim sınıfta öğretmen beni Mehmet Akif Ersoy seçti. O yüzden böyle bir video çekmek istedim ben de. Şimdi ikinci provamızı geçelim. İki. Gel Enes. Şişe de olacak. Top da olsun. Hatta topun üstüne oturayım ben. Herkes oturuyor, ben de oturayım. Bir. İki. Üç. Her mısrada bir anlam yatar.
Irmak olur gönlüne akar. Meclise okun. Arkadaşlar, şimdi biz ne yapıyoruz ya? Şarkı olmadan arkadaşlar bekleyin. Her mısrada bir anlam yatar. Meclise okundu, kalplere dokundu. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı hislere dil oldu. Coşkular sel oldu, milletin sesi oldu. İstiklal Marşı. on iki Mart yirmi bir yılı. Şiir değil aşktı yazdığı. Meclise okundu, kalplere dokundu. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı hislere dil oldu. Coşkular sel oldu, milletin sesi oldu. İstiklal Marşı meclise okundu, kalplere dokundu. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı hislere dil oldu. Coşkular sel oldu, milletin sesi oldu. İstiklal Marşı. İkinci de böyleydi. Şimdi üçüncüye geçelim. Arkadaşlar. Şimdi çiçekler büyüyorsa güneşli toprağında, şimdi çocuklar gülüyorsa ışıklı yollarında sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin. Yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin, sensin, sensin ey Mustafa'm gelen. Arkadaşlar ufak bir ara verdim. Güneşi gösterensin. Şimdi kırların arasında şehirler büyüyorsa, şimdi güllerin arasında çocuklar gülüyorsa sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin, yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin, sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin, yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Provalarımızı beğendiyseniz abone olup like atın ve öğretmenlerinize söylerseniz prova alabilir onunla. Abone olup like atmayı unutmayın.